Merhabalar değerli Tempo TV izleyicileri, yeni bir Türkiye Konuşuyor programında karşınızdayız. Tabii bu ekranlardan yıllardır bizimle birlikte Türkiye'de ve dünyadaki gelişmeleri değerlendiren saygıdeğer konuğumuz terör ve güvenlik uzmanı, aynı zamanda Anadolu Kardeşlik Teşkilatı Genel Başkanı Sayın Murat Toprak'la bu hafta yine gündemi değerlendireceğiz. Sayın Toprak, hoş geldiniz.
Sayın Yıldız, tekrar bir arada olmaktan gurur duyuyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Türkiye gibi olmaya devam ediyoruz. Her günümüz daha da biraz daha patinaj halinde kötüye doğru gidiyoruz bakalım.
Kötüye doğru gidiyor. Umarım iyiye doğru gider. Sayın Toprak, tabii bizim en son yaptığımız programda Gazze ve Gazze'de, daha doğrusu Hamas'la İsrail arasında bir anlaşma, ateşkes anlaşması imzalanmıştı ve siz o programda ısrarla iddialı bir biçimde bunun fazla sürmeyeceğini, İsrail'in bu anlaşmaya bağlı kalmayacağını o gün söylediniz. Gerçekten Türkiye'de belki de tek bunun böyle olacağını ifade eden tek terör uzmanısınız diyebilirim, güvenlik uzmanı. Bu öngörünüz gerçekten 2 gün öncesine kadar gerçekleşti. Hemen İsrail sözünde durmadan Hamas'a çeşitli yerlere saldırdı. Nasıl görüyorsunuz bu durumu efendim?
Şimdi Sayın Yıldız, malum Hamas'ı İsrail'in kurduğunu, İsrail'in güdümünde olan bir yapılanma olan bir terör örgütü olduğunu daha önce söylemiştim. Bunu da nasıl izah etmiştik? 7 Ekim saldırısında yapmış olduğu hareketle, İsrail desteğiyle yapmış olduğu hareketle birlikte İsrail'in Filistin yönündeki Gazze şeridine yapmış olduğu saldırıların önünü açıldı. Nasıl Amerika Birleşik Devletleri 11 Eylül saldırısını gerekçe göstererek tüm dünyanın jandarmalarına savunduysa, aynı şeyi aynı taktiği İsrail uyguladı. Hamas, Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı kurulan, İsrail tarafından kurulan bir terör örgütüdür. Bunu yineliyorum, yine söylüyorum. İçerideki muhalefeti ve vatandaşların tutumunu susturmak için İsrail devleti ve Amerika tarafından gündem değiştirmek amacıyla bir anlaşma güncellemesi yapıldı. Daha doğrusu orta oyunu sergilendi. Bu orta oyununda rehineleri aldıktan sonra da İsrail tekrar bombalamaya devam ediyor ve edecektir.
Ediyor ve edecektir. Yani bu da ifade ettiğiniz gibi bir orta oyunu oynanıyor ve tüm dünyada bunu seyrediyor.
Evet.
Peki oradaki gelişmeleri ve bizi yakından ilgilendiren bir konu var. Tabii bununla ilişkili olduğu için soruyorum. Amerikalı eski Trump'ın danışmanı var <clears throat> Sayın Toprak.
Steve Bannon.
Evet, Steve Bannon diyor ki biz diyor orada ateşkesi uyumu sağladık diyor. Hatta Türkiye orada diyor güvenlik gücünün sorumluluğunu üstlendi ve oradaki güvenlik gücünün sorumluluğunu da Sayın Erdoğan götürecekler. Böyle bir açıklaması var. Çok geniş bir açıklama da ben özetini soruyorum. Bu Stevenson'un açıklaması nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Steve Bannon dediğimiz şahsiyet Trump'ın eski baş danışmanı olan bir şahıs. Bunun ne oldu da hani düğün değil bayram değil bir anda böyle bir açıklama yapma gereği duydu. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızı niye birden böyle övdü diye düşünürsek şu çıkarımı elde ediyoruz. Şimdi Steve Bannon bu Orta Doğu'daki iki devletli yapılanmaya karşı olan bir şahıs. Başdanışmanken de aynı şekilde karşıydı. Oradaki iki devlet yapılanma nedir? İsrail Devleti ve Filistin Devleti olarak ikiye, yani Gazze Devleti diye ikiye ayrılacaktı. Burada Steve Bannon dediğimiz adam üç devletli bir yapılanma istiyor. Üçüncü devlet nedir? Hristiyanlığı benimsemiş bir devlet. Yani kadim topraklarda Hristiyan devletinin olmaz şartı, olmazsa olmaz dediği bir konu var. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızı, yani Erdoğan'ın güvenlik güçleriyle demesinin sebebi de şu. Şimdi bizi bu Orta Doğu bataklığına çekmek istiyorlar. Bizi oraya çekmek istiyorlar. Neden? Şimdi çok değil. Hemen birkaç yıl öncesine dönelim. Suriye'ye gidelim. Malumunuz üzerine Suriye'deki bu durumun bu hale gelmesinin sebebi ilk öncelikle biz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Biz istemeseydik Suriye bu halde olmayacaktı. Tamam, Esad gitsin demiştim. Her zaman demiştim ben. Esad gitmeliydi ama bu şekilde değil. Şu anda orada dört devletli bir yapılanmadan söz ediliyor Suriye'de.
Dört devlet.
Devlet, Şam Devleti, Dürzi Devleti, Süryani Devleti ve SDG dediğimiz bu terör devletçi. Bunu yapılanmayı hazırlıyorlar. Oradaki sonrasındaki sonraki konularda devam edeceğim ben. Şimdi aynı şeyi bizi bu Orta Doğu, Gazze batağını çekmeye çalışıyorlar. Orada Rus uçağı hatırlarsanız 33 askerimizi şehit etmişti. Bir binayı bombalamıştı ve sonra da yanlışlıkla oldu, hata oldu, özür dileriz dediler ve sonra ne oldu? Konu kapandı gitti. Biz şehitlerimizi toprağa verdik. Aynı şey orada olursa, şimdi çok sakıncalı bir durum. Şimdi güvenlik Gazze'de olursa, şimdi orası çok farklı bir konum.
Gazze'de olur.
Biz güvenliği sağlayalım, tamam. Bunda hemfikiriz. Ama bizim güvenliğimize aksattıracak aksilikler meydana gelirse sakıncaları çok büyük. Şimdi İsrail tarafından bir saldırı olursa, Bizim güvenlik güçlerimiz şehit edilirse, askerimiz şehit edilirse biz savaşa girecek miyiz İsrail'le? Girme potansiyelimiz var. Muhtemel. Şimdi bunu göze alabilecek miyiz? Ben almamalıyız kanaatindeyim. Bizim orada bir işimiz yok. Biz oraya gidersek ve biz savaşın içine çekilmiş olacağız. Bunu öngörüyorum. Bu kanaatteyim.
Yani Türkiye Gazze'de savaşın içine mi çekilmiyor?
Çekilmeye çalışılıyor. Evet.
Çekilmeye çalışıyor.
Yani burada Sayın Cumhurbaşkanımız veya Türk milleti övünç haline getirilerek bizi o bataklığın içine çekmeye çalışıyorlar. Bir tiyatro, bir oyun.
Bu Steven Bannon'un yaptığı açıklama da onun bir ön çalışması.
Ön çalışması, ön çalışması. Çünkü Steve Bannon dediğimiz insanlar Siyonizme hizmet eden insanlardır. Yani bunların geçmişte ne yaptıkları belli, gelecekleri de belli. O yüzden aynı yere hizmet eden insanların bizim vatanımızla ilgili güzel şeyler düşünmesi veya planlaması yani hayatın olağan akışına aykırı.
İyi niyetli düşünmesi mümkün değil diyorsun.
Tabii, tabii. Değil.
Söz yurt dışından açılmışken hemen Kuzey Kıbrıs'a geçeyim. Efendim yeni Cumhurbaşkanı tabii Tufan Erhürman'ı tabii ki buradan biz de tebrik ediyoruz. Demokratik bir seçimde yeni Cumhurbaşkanı seçildi. Seçilir seçimi tabii çok Türkiye'de çok tartışıldı. İşte AK Parti'nin işte desteklediği önceki Cumhurbaşkanı seçimi kaybedince Türkiye'de de bu büyük bir yankı buldu. Çünkü Kıbrıs halkı %67'si bu Erhürman'a oy verdi ve seçtiler. Ve Kıbrıs halkının büyük çoğunluğu da biliyorsun Avrupa Birliği'ne girme konusunda Kıbrıs Rum kesimi gibi düşünüyorlar idi. Yani şu anda mevcut iktidarın, bizdeki AK Parti iktidarının tam tersi bir sonuç ortaya çıktı. Şunu ifade ediyor, hemen seçilir seçilmez oradaki saray, Cumhurbaşkanı sarayı halka açtı ve şöyle tırnak içerisinde burası halkın evidir. Halktan gizlenemez gibi bir açıklamada bulundu. Benim çok ilgimi çekti. Ne dersiniz? Bu hem yeni Cumhurbaşkanı'nın seçilme tarzını ya da seçilme sonucunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız da Beştepe'deki külliyeyi inşa ettirdikten sonra milletimizin demişti burası. Tamamen milletimize ait demişti. Milletimiz orada sadece Millet Camii'ne ve kütüphanesini kullanabiliyor. Geri kalan bölümlerine giremiyor. Şimdi bu bir güzellemedir. Vatandaşa karşı şirin görünmedir. İlk konuşmanıza geçecek olursak önceye dönelim. Rahmetli Rauf Denktaş dönemine dönelim. O zaman bir Annan planı vardı biliyorsunuz. Biz neyi destekledik? Desteklettirmeye çalıştık. Yes be annem.
Yani bir baskı yaptı.
Yani Rum kesimiyle, evet, Rum kesimiyle birleşilsin, federasyon kurulsun. Bu Annan planı bunu içeriyordu. Daha sonra da Avrupa Birliği'ne girilsin diye bir desteğimiz oldu. Bu seçimde de şimdi bizim hükümetimiz cahil değil. Kıbrıs'taki vatandaşlar da cahil değil. Şimdi bir insanı yapmasını istediğiniz şeyi sözle yaptıramıyorsanız ters hareket yapmanız gerekiyor.
Yani
Yani sizin yapmanızı istemediğim şeyi yapın dememle birlikte siz onu yapmazsınız.
Sonuç itibariyle Kuzey Kıbrıs'ta yani bu AK Parti'nin istediğinin tersi oldu.
Bizim tabii hükümetimiz Sayın Ersin Tatar Bey'i desteklemesiyle aslında mevcut Cumhurbaşkanı, seçilen Cumhurbaşkanı desteklemiş oldu. Anketlerde çünkü öne geçenlerin ne olduğu aslı bu medyaya yansıyan anketlerden bahsetmiyorum. Gerçek anketler vardır. Partilerin, siyasi parti, hatta liderlerin el altından yaptırdığı ve kendilerinde olan gerçek anketlerdir bunlar. Ki Kıbrıs'ın nüfusu ne kadar? O yüzden şunu diyeceğim. Aslında yes be annem dediği olay var ya, gecikmeli de olsa şu anda gerçekleştirilmiş oldu.
Yani o zaman
Sayın Cumhurbaşkanımızın istediği oldu.
yani takdir etmek lazım, o zaman tebrik etmek lazım.
Tabii.
Kamuoyunda efendim AK Parti'nin istediğinin tersi olduğu algısı boşa çıkmış oldu.
Yanlış. Tabii boşa çıkmıyor. Gerçekten şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız kim istediyse o federasyon isteyen Cumhurbaşkanı oraya şu anda Cumhurbaşkanı olarak.
Peki hemen burada şunu hatırlatayım. Tabii Bahçeli'nin bir ifadesi var. Onu dillendirmesek olmaz. Çünkü Kıbrıs 82. yıl olsun gibi bir çıkış yaptı. Tabii tepki de geldi Kıbrıslardan.
Şimdi ben Sayın Devlet Bahçeli'nin Türk milliyetçiliğini desteklediğini ve onun sözcüsü olduğu kanaatinde değilim. Artık bu konudaki fikirlerimiz tamamen değişmiştir. Tabanda da öyledir. Üst kısımda yönetim kadrosu ne düşünüyor onu ben bilmem ama tabandaki düşünce budur. Kesinlikle ve kesinlikle Türkleri ve Türk milliyetçiliğini temsil etmiyor. Birincisi o. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 82. vilayet olsun diyene kadar bakın Suriye'de Türkmen nüfusu var. Türkmenlerin olduğu bir bölge var. Daha geçenlerde oradaydım. Şimdi dört parçaya bölünmeye çalışılan bir Suriye devletinde Türkmenlerin yok sayılması. Neden orayı 82 yapmıyorsunuz Sayın Bahçeli? Oradaki Türkmenleri neden yok sayıyorsunuz? Kıbrıs bizim. Kıbrıs'ta bir sorunumuz yok. Kıbrıs'ta şu anda vatandaşlar gerçekten yönetimi ele aldı. Ama Türkmenler öyle değil. Türkmenler şu anda orada 3. hatta 4. sınıf vatandaş pozisyonunda tapular ellerinden alınıyor. Toprakları ilhak ediliyor.
Ve hiç isimlerinden bahsedilmiyor.
Bahsedilmiyor. Yok sayılıyor. Evet.
Hem orada hem de Irak'ta da Türkmen nüfusu var biliyorsun. Telafer'de, Kerkük'te, Musul'da siz biliyorsunuz.
Kerkük'te, Musul'da çok iyi biliyorum.
Onlardan da hiç söz edilmezken Bahçeli'nin bu çıkışını gerçekten de
Ben Bahçeli'nin söylemlerini artık dinlemiyorum. Yani
zaman zaman tabii Yargıtay'da alınan emsal kararlar var. Aslında kiracı ve ev sahibi ilişkileri çok önemli biliyorsunuz.
buraya bir Siyonistlere ekleme yapabilir miyiz?
Lütfen, lütfen. Tabii tabii.
Evet, bir anekdot olarak onu gireyim.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz programlarda İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu katliamla ilgili dünyada ne gibi sonuçlar olabilecek diye bir konuşma yapmıştık. Yani iki nedeni olmuştu. Bir tanesinde şunu bahsetmiştim. Tüm dünyada Siyonistlere karşı, Yahudilere karşı bir düşmanlık. Hatta Özlem Hanım'dan dolayı, Özlem Zengin'den dolayı konuşmuştuk biliyorsunuz. Evet. Bir düşmanlık başladı. Bunun da en güzel örneğini, bunu ülkemizdeki Siyonist yazar ve gazeteciler hiç konuşmazlar, anlatmazlar. Hele hele özellikle eli çubuklular var biliyorsunuz. Bahsetmezler bunlardan.
Amerika'nın New York kentinde belediye başkanlığı ön seçimi vardı. Orada bir aday var. Bu aday Müslüman. İsmi de Zohran Mamdani. Evet, Zohran Mamdani Müslüman.
Mandalina Müslüman.
%68 gibi bir oy alarak en yakın rakibine 12 puan fark attı.
New York'taki ön seçimde belediye başkanlığı.
New York'taki ön seçimde. Evet, adaylığı kesinleşmiş oluyor bu şekilde. Bu da Siyonistlere karşı aslında bu bir göstergedir. İnsanların birleştiği anlamı taşır. Bu yüzden ülkemizdeki Siyonistler de bunu vatandaşlar anlatmazlar. Hani biz buradan söyleyelim, bu da tarihe not düşsün.
Siyonistlere karşı müthiş bir tepki var diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu tepki ilk karşılığını New York'taki belediye seçiminde bulmuş oldu. Müslüman aday birinci çıktı.
Evet. Evet. Zohran Mamdani. Evet, Müslüman adayıdır kendisi.
Evet. Tabii efendim, şimdi Siyonizmin yüzyıllardır var olduğu bir gerçek. Siz daha iyi bilirsiniz tarihi derinliğini ama sadece bunu işte İsrail'le sınırlamak ya da İsrail'in öncülük ettiği bir anlayışla sınırlamak da mümkün değil.
Şimdi Siyonizmi İsrail'le değil dediğiniz gibi hani Yahudi olarak görmeyeceksiniz. Siyonizm demek Arzu Mevut olayının gerçekleştirilmesi için yapılan çalışmaların genelidir. Arzu Mevud'un ne olduğunu geçmiş programda da anlatmıştık. Daha da ayrıntılı görmek isteyenlerse internete bakabilirler. Burada Siyonist sadece Yahudi olmaz. Siyonistin Müslüman olur, Siyonistin Hristiyan olur, Siyonistin Budisti olur, Siyonistin ateisti olur, Siyonistin Kürdü olur, Siyonistin Türk'ü olur. Yani hepsi olur. Siyonist demek Arzu Mevud emellerine gerçekleştirmek için yapılan çalışmaların bütünüdür ismi.
Temelde ama İsrail'in o arzu mevcut kutsal topraklar hevesi, hayalinin peşinde koşan amaçların hepsi.
Evet. Hepsidir.
Yani onun içine Müslüman olur, Hristiyan vesaire. O zaman ülkemizde de var ifade ettiğiniz gibi çok gizlenmiş kripto şekilde.
Tabii ki ülkemizde de var. Mesela Büyük Orta Doğu Projesi'ni destekliyorsanız Siyonistsiniz. Açık ve net söyleyeyim.
Yani
BOP'u destekleyen Siyonisttir. Çünkü BOP'un karşılığı Arzu Mevud'un gerçekleşmesi için yapılan çalışmaların bütünüdür. Büyük Orta Doğu Projesi'nde.
müthiş bir analiz yaptınız.
Türk Suriye'nin bölünmesi, Filistin'in bölünmesi, İran'ın bölünmesi, Türkiye'nin bölünmesi ve devamında böl, parçala, yönet taktiğiyle İsrail'in güçlendirilmesi.
Ve İsrail'in Akdeniz'e sınırın olmasıyla sonuçlanacak bir hayali Davut Koridoru'da.
Tabii oldu zaten biliyorsunuz. Davut koridoruyla oldu.
Evet, gerçekten tabii ki küresel gelişmeler o kadar hızlı ki bunları takip etmekte zor Sayın Toprak. Peki son haftalarda tabii ki konuşulan konular var ifade ettiniz. Yani Türkiye'nin de gerçekleri var. Türkiye'de İşte çıkışta olan siyasi partiler var. Tabii ki bir de mecliste konuşulan önemli bir konu var ki bunu gündem dışı tutamayız ama giderek de sanki böyle desteği kaybetmiş bir işte sözde efendim terörsüz Türkiye ile ilgili bir komisyonda işte Abdullah Öcalan, onu konuşmadık geçen hafta biliyorsunuz. Orada dillendirdiler. Hemen şuraya bağlayacağım, sözü size vereceğim. Önceki haftalarda işte Bahçeli'nin Önder Önder diye bahsettiği terörist başı, efendime söyleyeyim yani bebek katili terörist başı için kullandığı ifadeleri son haftalarda kullanamaz oldu. Yani artık Önder falan demiyor, İmralı İmralı diye böyle bir şeyde geçiyor. Acaba sorun şu. Şimdi giderek halktan destek görmeyen bu işte meclisteki Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun içerisinde bir ayrışma mı söz konusu? Yoksa orada neler oluyor sizce?
Valla her zaman söyledik, yine söyleyelim. Ülkemizde Kürt sorunu diye bir sorun yok. Eğer Kürt sorunu olsaydı meclis başkanlığında oturup da Kürtlerin hakkını, Kürtlerin sıkıntı yaşıyor, zulüm altında diye söyleyebilecek bir karakterde insan olamazdı. Hem mecliste başkanlık yapıyor, hem bu şekilde konuşuyor. Demek ki neymiş? Kürtlerde sıkıntı yok, Kürt kardeşlerimizde. Türklerde de sorun yok. Sorun kimlerde biliyor musunuz? Ermeni diasporasının, Siyonist diasporanın köleliğini yapan bu şahıslarda. Bu şahıslar kölelik yapıyorlar ve bizim Kürt kardeşlerimizi bizi ayrıştırmak istiyorlar. Ülkeyi bölerek İsrail'in uşağı yapmaya çalışıyorlar.
Yani evet, ifade ettiğiniz gibi o zaman buna da giderek zaten destek yoktu. Terörsüz Türkiye'de, yani siyasilerin haricinde, o grubun haricinde onu destekleyen bir görüş de yok.
Yok.
Anadolu'da da karşılığı yok. Türkiye'de de karşılığı yok. Giderek de zayıflayan bir komisyona dönüşüyor. Bir de tabii bu çalışmaları yaparken anayasa 11. yargı paketine yönelik çalışmalar da var.
Evet.
O yargı paketinin içerisine konulmak istenen bir de konu var. Özellikle buna her nedense Yeni Şafak gazetesi de çok gündem dışı demiyor ama gündem içi bir konu bu. Savcılara soruşturmada hakim yetkisi olmadan mülklere el koyma yetkisi verilecek diye bir madde ekliyorlar efendim. Ne dersin?
Şimdi bu konu bence şöyle değerlendiriyorum ben. Bu holdinglere ve kar marjı yüksek şirketlere el konulması için yapılan bir çalışma diye değerlendiriyorum. Sebebi, şimdi bunu siyaset ve kapitalist düzenin gereksiliği olarak düşünebilirsiniz. Nasıl? Şimdi bir kuruma veya ülke yönetimine aday olursanız bu adayı kim destekler? Kapitalist sistemlerde, siyasette patronlar destekler. Patron desteğini alan da yani gücü eline almış olduğu zaman da daha rahat çalışma yapar ve adaylık sürecini rahat bir şekilde geçirerek seçimi kazanma ihtimali yüksek olur. Geçmişte yaşananları biliyorsunuz. Şimdi mevcut düzende, şu anki düzende eğer bir patron beni desteklerse, ben aday olursam Sonuç itibariyle o beni destekleyen patronun mal varlığına kara para aklanma, FETÖ'ye destek oluyor veya teröre finans ediyor gibi söylemlerle savcı el koyabilir. Bunun yolu açıldı diye düşünüyorum.
İddialarla. Buna da şiddetle yine AK Parti eski milletvekili bizim de meslektaşımız Şamil Tayyar da çok ivedi olarak karşı çıktı.
Şamil Tayyar Bey değil mi?
Böyle bir uygulama karşılığı olmaz diye. Evet, devam edelim yine tabii Yargıtay'dan söz açılmışken şimdi
Peki siz katılıyor musunuz bu söylemdiğim duruma?
ben sizi haklı görüyorum. Yani savcıya böyle bir yetki vermenin toplumda karşılığı olamaz. Yani hakim kararı olmadan savcının herhangi istediği kişiye, kişilere çeşitli işte efendim gerekçelerle mülklerine el konmasını çok anayasal bir hak olma ihtimali vermiyorum. Yani insan
Sayın Yıldız, mevcut sistemde savcıya gerek yok ki, hakim de aynı şeyi veriyor, kararı verebiliyor ama. Bunda sadece savcının yazışmasının önüne geçilmiş oluyor. Yani istedikleri hakimden istedikleri şekilde karar alabiliyorlar aslında.
şimdi efendim hani hakim karar verince bağlayıcı oluyor ya, savcının kararı sonrasında mahkeme aşamasında belki karşılığını bulmayabiliyor. O hakim iddiayla el koyacak. Soruşturma sonuçlanana kadar el koyduğu kurum ya da kişi, kuruluşlar o haktan yararlamayacaklar ve haliyle bir orada bir sıkıntı yaratmış olacak. Yani siz holdingin mallarına el koydunuz. Soruşturma sonuna kadar faaliyette bulunamayacak vesaire. Bu gerçekten de mülklere el koyma anayasaya da aykırı bir yetki olmaz mı?
Şimdi Sayın Erdoğan sonrasında ülkemizdeki sonrası için yapılan çalışmalar var. Bunu bütün milletimiz iyi biliyor. Yani belli isimler var. Kimler olabilir, kimler yerine geçebilir veya kimler Cumhurbaşkanı olabilir diye. Bu isimleri de destekleyen holdingler var. Örnek verelim hani Can Holding değil mi? Her şeyin el konuldu. Hatta onun medyasına da şu an Tele1'e atanan beyefendi, Yeni Şafak'ta aynı zamanda kayyum olarak atandı ve yeni bir literatür ortaya çıktı.
Evet. Kayyum.
Nedir? Kayyum yoluyla medya patronluğu. Yeni bir jargon oluştu biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Yani kayyum yoluyla medya patronluğu olarak şu anda ülkenin en güçlü haber medya kanallarını yönetiyor beyefendi. Şimdi bu kimi destekliyordu bu holding? Bu holding kimi finanse edebilirdi aday olursa? Veya geçmişte yapılacak olan medyalar kimi destekleyebilir? Veya o patronlar kimi destekleyebilirse buna göre bir çalışmayla el koymanın yolu kolaylaştırılmış oldu.
Tabii henüz bu 11. yargı paketine bu düzenlemeyi getirmeye çalışıyorlar. Tabii vatandaşın da tepkisi var şüphesiz. Yine ifade ettiğim gibi konu Yargıtay'dan açılmışken kiracı geçelim mi oraya? Ev sahibi ilişkisiyle ilgili çok önemli bir gelişme var.
Buyurun.
Yasalaşmış.
Buyurun lütfen.
Yargıtay evet emsal bir karara imza atmış. Tabii daha önce biliyorsunuz işte kirayı vaktinde ödeyemeyen ya da ödeyip haklı durumda olan kiracının itirazları sonucunda tabii Tahliye kararını durdurabiliyordu. Şimdi Yargıtay bir karara imza atıyor. Bundan sonra sadece kirayı ödememekle evden atılma hakkınız doğmayacak. Aynı zamanda elektrik, su benzeri giderleri de karşılamazsanız ev sahibi kiracıyı evden çıkarma yetkisine, hakkına sahip olmuş olacak. Ne dersiniz bunu?
Çok güzel çatışma ortamı. Yani insanları birbirine kırdırmanın en kolay yollarından bir tanesi de hayır, kırdırmanın yani.
Düşürmenin <laughs>
Bunun düşürme değil, kırdırma. Bu direktmen kırdırmadır yani. Başka anlam ifade etmez. Yani siz ev sahibisiniz, ben kiracıyım. Aidat borcumu geciktirdim diye siz beni tahliye mi istiyorsunuz? Mahkemeye gidiyorum, mahkeme sizi haklı buluyor. Bu düzende, bu ekonomik sıkıntıda ben ne yapacağım? Çıkamıyorum. Çıkamadığım için sizle kavga edeceğim, değil mi? Siz beni çıkarmaya çalışacaksınız, ben çıkmamak için direneceğim. Dolayısıyla bu işin sonu bir şekilde bitecek, olumsuz bir şekilde. Şimdi bakın Sayın Yıldız. Kediyi çok sıkıştırırsanız tırmalar. Şimdi ülkemizin esnafı, ülkemizin çiftçisi, ülkemizin memuru, memuru bir nevi iyi de emeklisi, gerçi emeklilerin de ölmesi lazım dedi.
emeklisi.
Hani yük oluyorlar biliyorsunuz şeye.
Maalesef evet.
SGK müdürü açıkladı ya, başkanı, emekliler yük oluyor ülkeye. En fazla onlar gider gösteriyor diye. Ya kardeşim bu adamlar emekli oldu da emekli olana kadar bu devlete primini ödedi. Sen o paralarını toptan ver adamların o zaman. Evet. Emekli parası bağlama, emekli maaşı bağlama. O yatırdıkları parayı geri iade et faize beraber. Bak bu insanlar nasıl refah bir şekilde yaşıyor. Yani insanların aklıyla dalga geçmeyin yani. İnsanlar primini ödüyor ya, insanlar vergisini ödüyor. İnsanlar, çiftçiler ya, çektikleri çilenin haddi hesabı yok.
Boğazından keserek primini ödüyor.
Evet ama tarım ülkesi olan ülkemizde meyvemizi, sebzemizi fahiş fiyatlarla, adediyle, adetle alıyoruz biz ülkemizden.
Çeşitli çile.
Manavdan, çarşıdan. Ya bu hak mı? Bu adalet mi?
Bu millet bunu hak ediyor.
Hak etmiyor tabii. Artık ülke vatandaşımızın refah düzeyini yükseltin. Hak ettiği yere getirin lütfen.
Evet, ülkenin refah düzeyini yükseltme tabii herkesin en öncelikli isteyeceği bir hak tabii doğal olarak, ama bunu tabii mevcut Ekonomi Bakanı başta olmak üzere mevcut iktidarın konuya daha ciddi, sağlıklı yaklaşmasıyla mümkün olacak.
Trafik polislerimiz vergi memuru gibi çalışıyor. Trafik polislerimiz trafiği düzenlemek ve hata yapan bir sürücü olduğu zaman veya yaya olduğu zaman onu uyarmaktır. İlk görevi budur, asli görevi. Artık o görevleri kalmadı. Direktmen ellerine makbuz, radar cihazları yolda sürekli ceza kesmekle meşguller.
Talimat öyle geliyor efendim. Soruyorsunuz, diyorlar ki belli bir günlük, belli bir kota koyuyorlar.
Kota. Böyle bir anlayış.
Böyle bir anlayış nerede var? Böyle bir
Yol kontrolü adı altında il ilçelerin giriş çıkışlarında sürekli bir çevirmeler var. Ya insanları baskı altında tutmaktan vazgeçin. Bakın Türk milletinin kadim ırkı, kadim geni çok farklı çalışır. Bunu çözemediler.
Bizi Kurtuluş Savaşı'ndan örnekleri bak. En yakın örnek Kurtuluş Savaşı'mız. Kurtuluş Savaşı'nda çok baskıladı, çok baskılandık. Atalarımız baskılandığı için ne oldu? Kurtuluşa çıktılar. Çok sıkıştırırsan bu millet rahat durmaz. O yüzden
Hayır, hakkını arayacak mı millet? Yani nereye kadar bu yokluk, bu sıkıntı, bu son sözü size vereceğim. Sonlara da son 2-3 dakika Sayın Toprak. Şimdi önceki gün Kızılay'ı bilenler bilir. Kızılay'da İşkur birimi var. Kızılay'da, Güven Park'ın yanında. Önceki gün oradan geçiyordum bir vesileyle. Emin olun 400 metre kuyruk vardı. İnsanlar kuyrukta. Yaşlı, kadın, genç. Yani kadın, genç demeyeyim de yaşlı kadın ve erkek. Çok enteresan, bilmiyorum ne sırasındalar. Sordum, dedim ki efendim bu ne sırrı? Evladım dedi, İş buluyorum, bu hükümete mesaj veriyorum. Oradaki kuyruğu bir kez görün. 500 metreden fazla, yani biliyorsunuz Güven Park'ın çevresinde dolaşmışlar böyle insan baktığı zaman gerçekten yani insanın yani insan olanın dayanamayacağı bir pozisyon.
bence siz onu televizyonda gördünüz. Bence siz onu televizyonda gördünüz. Bu iktidar döneminde hiç kuyruk yok.
Hayır, önceki gün
Bence siz televizyonda seyrettiniz. Bence Sayın Yıldız.
ben günde verin, Perşembe gününü söylüyorum mutlaka.
Sayın Yıldız TÜİK açıklama yapıyor. Bu ülkede diyor 2 milyon işsiz var diyor. Şimdi siz imkanı yok. Böyle bir açıklama yaparsanız bunu ortalamaya yüzdeye verirsek yüzde hesabına 81 ile dağıtırsak TÜİK daha fazla söylemiş hatta.
TÜİK rakamları ne kadar
Şu anda ülkede 15 milyon resmi işsiz var.
resmi.
Hadi bunun 2 milyonu çalışırken işinden memnun değil, tekrar yeniden müracaat edenler olarak düşünelim. Geriye kalıyor 13 milyon. 13 milyon insanımız işsiz. Hiç kimse hikaye okumasın. Size katılıyorum. Siz gene kuyruğu az görmüşsünüz. Yakında siz bunu konuştunuz ya, oradaki SGK bürosunu kapatabilirler. İş bulma kurumunu. Rahat. Yani başka yere taşıyabilirler.
Adres söyledim, yeri belli bilenler.
İşte orayı kapatabilirler. Çünkü Et Balık Kurumu'nun yeri vardı Ankara halinde. İnsanlar kuyruk oluyor diye, çok kameralar orada çekim yapıyor diye orayı kapattılar, biliyor musunuz? Balgat tarafına taşıdılar.
Ama kurumu kapatabilirse işsizliği <laughs> yok edemedikten sonra başka bir yerde müracaata devam edecek.
İşte algı üzerine yaşıyoruz, algı üzerine gidiyoruz.
Efendim sonlara doğru yaklaşıyoruz Sayın Toprak. Son mesajınızı alalım mı?
Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Lütfen kitabımız Kur'an-ı Kerim okuyla başlıyor. İstiklal Marşımızda korkma diye başlıyor. Artık korkmadan okuyun, şuurlanın, gözünüzün önünü açın. Ne olduğu ortada. Sadece görmeniz gerekiyor. Allah-u Teala'nın ayet-i kerimesi de söylüyor. Lütfen korkmadan okuyun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Evet, Allah'a emanet olun. Lütfen korkmadan okuyun dedi. Çok önemli bir tabii mesajla bitirdi. Korkmayın ve okuyun. Okuyarak Kur'an-ı Kerim'in tabii anahtar kelimesiyle başlayın ve korkmadan devam edin diyelim. Çünkü bu ülke Gerçekten korkmayanların cesaretiyle kuruldu. O nedenle her şeyin hayırlısı diyelim. Efendim bir program daha sonuna geldi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Toprak.
Ben teşekkür ederim.
Anadolu Kardeş Teşkilatı Genel Başkanı, Terör ve Güvenlik Uzmanı da yine bu hafta dolu dolu program yapmaya gayret ettik. Haftaya başka konu ve konukla görüşmek üzere efendim. Saygıyla kalın, hoşça kalın.